Attım. Sakin. Eskiden daha yakışıklıydı belki ya. Böyle sakalları varken, saçları varken. <laughs> Adam çökmüş diyorlar. <laughs> Hayır oğlum. Ya okey şu an şey gibi olmuş bu. Breaking Bad'deki Walter White mı ne, ona benzettim niyeyse bilmiyorum.
Yeni
İzleyelim.
Adamı ne hale getirdin lan?
bölümünden herkese merhaba. Aslında
<laughs>
Şerefsiz.
çok beklenen bir bölüm. Mojito ile beraber yeni bölümü yapacağız. Hemen bir sonraki konuğu hatırlatıp Mojito'ya geçeyim. Bir sonraki konuk Broken Blade olacak. O da TSM'e transfer oldu bildiğiniz üzere.
Oo.
Ve onunla da bir 1v1 yapacağız. Ama şimdi burada bütün gerçekleri açıklamak üzere Mojito var. Nasılsın Berk?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bütün gerçekleri.
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Ben direkt sorulara geçeyim. Zaten seninle öncesinde konuşmuştuk.
Tüm gerçekler için hazır mıyız arkadaşlar?
Hani neler anlatacağını biraz bahsetmiştin bana.
Hı hı.
Bu sorudan gerçekten çok fazla geldi. O yüzden ben direkt olarak bununla başlayayım ki sana da konuşma başlatıcı olsun.
Ses kayması var videoda.
Abent
Ney? Ne var?
Ses kayması. Sesler önce geliyor.
sormuş.
Ne yapayım video öyleyse?
Yani bence sorun sende ama. Hadi bakalım.
Bir dakika, sorun bende mi? Ses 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 ses. Kayıyor mu? Yarak. Yarak.
Video diyorum gerizekalı video.
La amına koyayım, videoda ses kayması varsa ben ne yapayım? Video kayıyor.
Konuşma.
Allah Allah.
Niye birbirinize kötü sözler söylüyorsunuz ha?
Bested Snow hoş geldin abi, teşekkür ederim. Videoda ses kayması
Okey.
Mojito'ya sorum. Niye trolledin ehe?
kaymıyor abi o kadar. Yani abartıyorsunuz kayıyorsa bile, neyse. Niye trolledin he?
O ya aslında bunu sen de bilirsin, böyle yabancı oyuncular genelde böyle kötü oynadığım yerine, yani mesela maçı izlediğinde, tekrarını izlediğinde veya herhangi bir maçı izlediğinde evinde Twitch'ten falan official bir maç izlediğinde şey demez yani, X kişisinin adını söyleyip kötü oynadı yapmaz.
Ah.
Orada niye öyle trolledi denir ya da "Aa, adama bak trollemese falan kazanacaklar" yapılır yani.
Aynen.
Adam kötü oynamasa kazanacaklar denmez de genelde genel bir deyim olarak trollemese kazanacaklar denir. Bende de benim lügatımda da kötü oynamayı ben kendim öyle söylüyorum. Ben kötü oynama kelimesini kullanmam oyuncuya karşı. Ya ne bileyim şu an atıyorum Uzi trollemese orada kazanacaklardı ya da atıyorum Zeytnat trollemese orada kazanacaklardı. Şu an farazi isimlerden konuşuyorum. Öyle random söylüyorum. O şekilde konuşuyorum. Kendim kötü oynayınca da maçı tekrar izlediğimizde şey diyorum işte. Aa orada bayağı trollemişim. Kusura bakmayın diyorum. Ya da orada bayağı trollemişim. Ya da orada trollemesem şöyle olurdu. Bunu kendi takım arkadaşıma da o şekilde söylüyorum. Yani atıyorum Gökhan'la konuşurken ah be Gökhan orada biraz fazla trollemişsin ya da Kaan orada biraz fazla trollemişsin. Yabancılarla da konuşurken. O yüzden yani. Tamamıyla o.
Adam doğru söylüyor aslında ama Benim aklımda
Ya bu üst üste çok geldiği için artık batmaya başlamıştı senin için.
evet yani ama kötü oynayınca trolledim ehe diyorsan benim aklımda da trolledim ehe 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 kalmışsa demek ki kötü oynamışsın abi yıllar boyu.
Ya spesifik bir öyle dalga geçme amaçlı trolledim ehe konusu yok yani aslında.
Yani gerçek anlamı aslında hani kötü oynadım. Trollemek değil.
Evet. Evet, ben başkasına karşı da öyle kullanıyorum.
Evet, bunu ben biliyorum ama aynen öyle. Yani o yani izleyicilerimiz de ufak bir aydınlanmış olsun.
Oğlum Berk'in kafasından parlıyor amına koyayım.
Ali Aydın sormuş. İkinci soruya geçtim. Mojito'ya sorum. Elwind'in anlattıklarının hangileri doğru, hangileri yalandı?
Hepsi doğruydu abi.
Sen hani Kaan'ın anlattıklarından ziyade sen kendi tarafından olayı anlat aslında daha iyi olur.
Ya, yani Kaan kadar uzun anlatmayayım da daha kısa bir şekilde şöyle söyleyebilirim. Kaan'ın anlattıklarının sonuç kısmı doğru ama sonuca kadar gelenki yerler yanlış. Ya mesela Coco'nun yedek örnek vererek anlatayım. Coco'nun yedek kaldığı kısım doğru ama Coco'yu ben yedek bıraktırmadım. O yanlış yani. Sonucu doğru söylüyor ama başı ya kendi yayınında insanlara öyle lanse etmek için öyle söyledi. Bilmiyorum hangi kafayla onu söylediğini. Sonuç doğru, başlangıç yanlış. 2-3 tane örnek verebilirim. Zico'nun takıma gelmesinin olayı şu şekilde oluyor.
Önce dinleyeceğim. Önce dinleyeceğim. Ondan sonra cevap vereceğim.
Vay Belvins.
Üçüncü haftadan sonra takımda beni değiştirme kararı vesaire tarzında olaylar alınıyor.
İş çeviriyor arkadan.
Zaten ben de takım sahibiyle konuşuyorum. Şey diye 2-3 hafta kötü oynadım. Ama ligimizde işte Kakao, Malrenk falan geldi. Bunlara karşı oynadıkça ben split'in sonuna kadar kendimi düzeltip üstüne koyacağımı ve
Yayın nasıl donuyor ya?
Donmuyor.
Tamam.
en kötü işte yarı finaldir, Rift Rivals'tır vesaire tarzında şeylere gidebileceğimizi söyledim. Ondan sonra şey oldu. Gene beni değiştirmeyi düşündüler. Türk support bakılıyordu. Sonuçta hani ben Türk slotu olduğum için yerime yabancı koyunca yapabilecekleri tek şey support Zeus'u değiştirmekti. Gökhan başta sıcak baktı. Böyle ortalardaydı ama sonrasında şey dedi. Ben Zeus'la oynamak istiyorum. Yanıma Türk support istemiyorum. Şu an söylenilen isimleri söylemeyeceğim tabii ki de. Birkaç tane Türk support'la görüşüldü ama Gökhan beğenmedi. Birlikte oynamak istemedi. Zeus'tan daha kötü olduğunu düşündüler. O yüzden Gökhan istemediği için biri de değişmek zorunda diye düşünüyordu herkes. O sırada da Zico, o sıralarda mental koçumuz vardı Ali Doğan. Ona Twitter'dan
Abi yorum yapacağım. Ya donuyor donmuyor sikeceğim. Susun bir de. Yorum yapacağım.
Kaf.
Yapamıyorum abi. O kadar uzun konuşuyor ki.
yazıyor. Red Canis'te beni scamlediler. Ben oynayacaktım normalde. Yerime Sky'ı aldılar.
Kaan hoş geldin.
Beni yedek tutuyorlar, oynatmıyorlar, şans vermiyorlar diye.
Sorun Twitch'te ya. Senlik bir şey değil.
Eğer siz hala beni almak istiyorsanız ben bonservisimi fesih bedelini ödeyip size gelmek istiyorum yazdı.
Sonra bunu takım sahibine ilettik. Takım sahibi okey dedi kafasında Zico'yu almayı. Sonra geldi bize söyledi. Takımdaki herkes de, sadece ben değil, herkes aynı karara vardı. Hani bir şeylerin değişmesi lazım. Bu sırada da Coco'nun İngilizcesi çok kötüydü. Hoca geliyordu eve işte Korelilerimiz için. Anlaşamıyorduk da zaten. Zico'yu öyle aldık yani. Ben gidip takım sahibine şöyle demedim. Bu Coco kariyeri falan vardı. Koreli falan da işte mekanikleri çok kötü. Oyundan anlamıyor. O yüzden onu yedek bırakalım. Zico zaten bu komik bir şey yani. Hiçbir takım sahibi veya oyuncular bunu kabul etmez. Onun dışında hangi olayı
Abi ben artık konuşmak istiyorum ya. Şimdi olay tamam şey lafı bitsin diye bekliyorum da bitmiyor abi.
Konuş.
Anlatıyorum. Birincisi zaten ben şeyden de bahsetmiştim. Mojito'nun mesela abi şu kötü, bana mekanik mid lane getir, işte çok iyi oynasın, tuşları iyi bassın, oyun bilgisi olmasa da olur, biz paramparça edeceğiz falan dediğini söyledim. Aynı şekilde burada da öyle oldu. Coco'nun böyle tuşları iyi basamadığı düşüncesiyle takımdaki kötü gidişatı, neden böyle midde jungle'da sürekli ölüyorsunuz amına koyayım, Mojito neden kötü oynuyorsun evladım falan dendiği zaman direkt böyle abi Coco Coco falan diye muhabbet döndüğü için Zico'nun gelmesi o yüzden oldu abi. Yani Zico mesela takımda bir şeyler güzel gidiyorken gelip yazsa, hey dostum benim Red Canids'le sözleşmem bitti hadi beni alın yazsa, takım sahibine yazar zaten bunu, sana değil. Şey olmaz yani, takım sahibi de der ki gerek yok kardeşim böyle bir değişime der. Yani mesela bir oyuncu değişecekse sorulur, ondan sonra değiştirilir. Neden böyle bir şey diyorsun anlamadım. Benim anlattığım şey Coco kötü oynuyordu. Kötü oynamasa bile kötü bir gidişat var takımda. Sen ve onun yüzünden. Sen de değiştirdin abi adam işte. Çok basit yani.
anlatabilirim? Şu an Kaan'ın anlattığı hangi olay var kafamda? Tam da hatırlamıyorum. Kaan'ın tüm yayınını da izlemedim. Eğer sende varsa öyle bir olay.
Ben bile hatırlamıyorum ne anlattığımı.
Şey var. Şu an kendim için söyleyeyim. Takım sahibinden <laughs> mesela para istedi. İşte mecbur kalınca falan Mojito takım sahibinden para istedi muhabbeti var. Benim en dokunan
Tamam, anlatmadan önce ben anlatıyorum. Bakalım o ne diyecek, çok merak ediyorum abi. Şöyle yaşandı olay. Takım sahibi söyledi. Ben yoksa Mojito'nun takım sahibinden para istediğini nereden bileceğim? Takım sahibi bundan şikayetçi olarak bunu bize söyledi. Daha sonra Kulüpler Birliği gibi bir oluşumları var bütün takımların olduğu. Oraya yazdı. Çünkü çok rahatsız edici bir şey. Olay şöyle oldu. Biz Savage'i başka bir jungle aldık. Mojito'yu yedeğe çektik ama jungle geldiği zaman kadroya benim hatırladığım kadarıyla yazamadı adam. Yani takım sahibi Savage'in geldiği gün adamı kadroya yazamadı. Bu yüzden Mojito ile oynamamız gerekiyordu. Mojito da şöyle bir kafaya girdi. Şimdi bana muhtaç kaldın. Eğer beni oynatmak istiyorsan bana para ver diye bir kafaya girdi. Böyle oldu olay. Bakalım o ne anlatacak.
Kısmı oydu bana. Onu açıklık getireyim bir. Yani ben kendim açıklık getirmek istiyorum. Olaylar şu şekilde oluyor. Ben Crew'e ilk girdiğimde Şükrü zamanından da tüm herkese şey diyordum. Benim yerime bir oyuncu alacağınız zaman veya bunun bir düşüncesi geçtiğinde benle de paylaşırsanız sevinirim. Hani takımda en son haberi olan ben olmayayım tarzında bir şey söylemiştim. Neyse, bu geçtiğimiz sezon benim yerime çok fazla adam bakıldı ve bana hiçbir şekilde söylenmedi. Ya adam sözleşme imzalayıp uçaktayken bana haberi veriliyordu vesaire.
Bir dakika. Az önce 3. 4. haftalardan kendisi dememiş miydi zaten videoda? Benim yerime adam bakıyorlardı, beni değiştirme kararları, planları vardı 3. 4. haftada diye kendi demişti. Zaten bu da demek oluyor ki senin haberin var bazı şeylerden. Neden şu an <laughs> Savage kaçıncı haftada geldi? Adam son haftalara doğru geldi. Sen az önce diyorsun ki 3. 4. haftalardan böyle bir düşünceleri vardı. Allah Allah.
Ben bunlara biraz sinir oluyordum. Onların açısından belki normal şeylerdi ama ben daha önceden yani böyle bir şeye maruz kalırsam demotive olacağımı ve mutsuz olacağımı söyledim yani. Daha öncesinden belirttim. 4-5 kere yaptılar. <clears throat> Onun dışında Kaan'ın bir scrim'de şöyle bir olayı oldu. Impaler yeni gelmişti. Scrim'den sonra işte feedback veriyordu. Herkesi çağırdı yanına. En son Kaan'la ben kalmıştık. İşte ikimizi de çağırdı. Anlatacak böyle falan. Kaan döndü şey dedi. Jungle'ımız işte Mojito olduğu sürece hiçbir feedback'i dinlemeyeceğim deyip bilgisayarına döndü. O sırada çok fazla tepki vermedim çünkü şeyi anladım. Scrim bayağı kötü gitmişti. Takımın
Ayıp.
Böyle bir şey yaptım ama neden yaptığımı söylüyorum. Bu toksiklik.
Ayıp. Ayıp.
Ayıp mayıp değil, gerizekalı, dur şimdi. Yeni ormancımız gelmiş, tamam mı? Atıyorum salı günü antrenman yapılıyor. Çarşamba günü yeni ormancı gelecek. Ben diyorum ki koça, kardeşim yarın yeni ormancımız gelecek, neden oynuyoruz diyorum. Koç da diyor ki çalışmamız lazım, iyi çalışalım diye oynuyorum. Zaten yarın yeni adam gelecek, onunla oynamaya başlayacağız. Koç çağırdı dediği şey de şu. Şöyle ben bilgisayar başındayım. Koç da arkada bana dönük. Adam şey diyor, maç bitmiş hadi gelin buraya falan diyor böyle. Arkamızı dönmemizi koçun suratına bakıp onun bize bir şeyler anlatmasını bekliyor. Ben de dedim ki sinir oldum. Olaylar zaten sürekli benimle alakasız. Ben üst koridorda minyonları kesiyorum. Oyunlar öbür taraftan bitiyor. Bunların şeyine katılmak istemiyordum abi. Adamlar gitsin aralarında tartışsın. Benimle bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Mesela atıyorum dakika 10'a kadar ben üst koridorda minyon keserken bunlar 4 kişi amına koyayım aralarında kaybediyor mesela oyunu. Sonra bunlar hakkında konuşuyorlar. Benim de buna katılmamı bekliyor. Ama her gün her gün amına koyayım bıktım artık, tamam mı? Üst koridorda minyon keserken oyunun bitmesinden bıktım. Adam da beni çağırınca dönmek istemedim. Dedim ki sinirlenip artık. Zaten yarın yeni ormancı falan gelecekti. Mojito Jungle'ken ben review'lara katılmak istemiyorum. İzlemek istemiyorum kardeşim dedim. Ne yapmış bu salaklar diye. Koşup koşup ölüyorlardı amına koyayım. Sonra açıp böyle izliyorlardı bir de. İzlemek istemedim. Çünkü böyle kötü oyunları görünce midem bulanıyor kardeşim. Çok basit yani.
De kötü. İşte dışarıdan ve içeriden de kötü olarak görünüyorum. Hani o anlık sinirle demiş olabilir vesaire diye düşündüm. Neyse. Ondan sonra o gün içinde Savage de geliyor eve, Gaming House'a. Ben
Ha, direkt o gün içindeymiş hatta. Bak ben diyorum ki aklımda şey kalmış. Yarın falan gelecek diye kalmış. Olay şöyle direkt. Öyle doğru hatırlıyorsa. Yeni jungle'ımız gelecek amına koyayım. Az sonra az daha dur yani bir 3-4 saat bekle yeni adam gelsin onunla oynayak, tamam mı? Adam o kadar delirmiş ki koçta. Sürekli antrenman attırıyor ya. Yeni ormancı gelecek abicim bir sal onunla oynayak ya. Adam geliyor bunlarla oynatıyor böyle. Ben de kafayı yiyorum artık, patlıyorum.
o gün haber alıyorum bu arada.
Ah, Kaan S.
Savage de geliyor. Sonra Kaan balkona çıkıyor.
Hoş geldin abi.
Balkonda böyle takılırken koç yanına gidiyor falan. Benim bilgisayarım da hemen balkonun kenarında. Balkonda konuşulan her şeyi duyabiliyorum. Koça şey diyor işte, o sonunda çok mutluyum işte yeni jungle geldi. Bir de Kaan'ın hareketleri vardı, şimdi onları taklit etmeyeyim de değişik hareketleri var ya, o hareketleri yaparak söylüyor bunları. Falan filan. Ben orada biraz şey oluyorum yani, olayın üstünden bir saat geçmiş ve hala biraz çocukçu bir hareket sergiliyordu benim gözümde. Sinirlendim. Sinirlendiğimi gösterdim. Zaten o günden sonra konuşmadım. Kaçıncı haftaydı? Savage'in geldi 5. hafta veya 4.
5 5 ama
haftanın sonları falan
Abi şimdi olay şöyle oldu.
Ne yaptı? Daldı mı size Mojito? Sinirlendiğimi gösterdim de.
Ne?
Size mi saldırdı? Sinirlendim mi gösterdim de.
Yok, sinirlendiğini göstermedi de konuşmadı işte yani hiç konuşmamaya başladı.
Ha.
Olay da şöyle oldu. Bugün abi mesela her şey aynı gün oluyor sanırım. Savage gelecek. Mojito ile scrim attırıyorlar. Ben koça diyorum ki jungle'ımız Mojito olduğu sürece ben işte bu maçtan sonra oyunları izlemeyeceğim falan diyorum. Sonra işte gergin bir ortam oluyor. Ondan sonra Savage geliyor. Yeni jungle geliyor. Ben balkonda sigara içiyorum. Balkon dediğimiz şey de yani mesela şuradaki cam var ya, şurası balkon işte, öyle düşünün. Orada sigara içiyoruz çünkü dışarıda içebiliyoruz sadece. Sigara içerken abi önce koç yanıma geliyor. Koç diyor ki O Elwind artık mutsuz olman için hiçbir sebep yok dostum. Yeni ormancın geliyor falan diyor. Ben de yaşasın işte yeni ormancı falan yapıyorum yani, anladın mı? Hani yeni ormancım geldiği için seviniyorum. Ormancı gelmiş, değişiyor. Güzel falan, mutluyum yani. Ondan sonra asıl olay, ben hatırlıyorum o günü. Japon'la birlikte balkonda top oynuyoruz abi. Ormancı geldi. Tamam, yani Mojito'nun psikolojisinden baktığımız zaman adam haklı olabilir. Çünkü adam takımdan gidecek, atılıyor kötü oynadığı için. Yeni ormancı geliyor. Takım arkadaşları, ben Bahadır'la mesela top oynuyorum, tamam mı? Eğleniyoruz yani dışarıda. Şimdi orada adamın beklediği şey şu. Lan Mojito atılıyor yazık aga be falan deyip oturup üzülmemizi bekliyor ama bizde de öyle bir psikoloji yok. Biz böyle seviniyoruz, yaşasın değişiyor artık falan diye.
<laughs>
Böyle bir olay yaşanıyor. Ben durup dururken <laughs> Mojito'nun üzülmesi için böyle gidip balkondan ha nasıl attık lan seni amına koyayım oha ha falan yapmıyorum yani.
Kimse sevmiyor çocuğu.
Biz Bahadır'la balkonda top oynayıp eğlendik, sevindik, mutlu bir gün geçiriyorduk. Arada koç geliyordu yanımıza, şey diyordu. İşte artık değişiyor jungle, mutlu olun artık falan yapıyordu çocuklar falan diyordu. Böyle bir gündü. Mojito da demek ki o sırada şey böyle bilgisayar başında otururken bir kulağı bizde böyle duyuyor bizi. Şey diyor, kinleniyor. Ulan amına kodumun çocukları, ben gidiyorum takımdan, siz gülüyorsunuz, sikeyim sizi falan diye böyle triplere girmiş demek ki.
Falan olması lazım.
Bir hafta daha oynadınız sonra senle. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ha, o bir hafta işte şu yüzden oluyor. Takım sahibi Savage'in geldiği zaman abi, Savage mesela atıyorum Perşembe mi ne geliyor? Kadro kitlenmesi de çarşamba diyelim. İşte çarşamba günü adamı yazmıyor haftaya oynasın diye.
Unutuyor mu?
Unutuyor galiba, bilmiyorum ya da anlamadım. Bize unuttuğunu söylüyor. Ya da neydi ya? Yazmıyor işte sonuç olarak, unuttum ya da işte bir şey diyor, yazmıyor abi. Savage'le oynayamıyoruz.
Peki Savage'da antrenman yapma şey o vakti oldu mu?
İşte oldu ama o hafta Mojito ile oynadık. Yani Savage geldi. Tamam mı? Adam geldiği hafta oynamadı. O hafta Mojito ile oynadık. Biz Mojito ile antrenman yapmak zorunda kaldık. Ama Savage'de de yaptık. Yani Savage mesela şöyleydi. Şimdi takım sahibi geldi, dedi ki bu hafta Mojito'yu yazamadım dedi. Mojito'yu yazamadığım için, pardon, Savage'i yazamadığım için Mojito ile oynamamız gerekiyor dedi. Bir tane antrenman Savage'le yapın, bir tane antrenman Mojito ile yapın dedi. Biz de tamam dedik, ne diyelim.
Orayı da anlatırım. Şöyle bir olay oldu. Ben orada Kaan'a sinirlendim. Kimse yani şey de yapmak istemiyorum şimdi. Takımın oraya kadar gelmesinde benim rolüm büyük. Ve bu yüzden şimdi ben orada Kaan'la ters düşsem hafta sonu ya o trollerdi ya ben trollerdim net yani. Çünkü çok büyük bir kavga olurdu onun devamında eğer ben tepki verseydim.
<laughs> Hala trollerdim diyor.
Ya da tüm scrimler iptal olurdu o hafta.
Aa.
Alttan aldım orayı ama bunu gittim takım sahibiyle konuştum, hani böyle böyle bir olay oldu haberin olsun diye. Takım sahibi hiçbir şekilde Kaan'la konuşup uyarmadı. Çok kötü bir tutum sergiledi bana göre.
Doğru, takım sahibinin orada gelip bana demesi lazımdı ki Kaan, Mojito'yu attık diye sevinmemen lazım. Orospu çocuğu mutlu olma lan piç falan demesi lazımdı herhalde.
Ondan sonra Inori'yi alacağımız hafta tüm scrimleri Savage oynuyor. Hafta sonu geliyor takım sahibi bana şey diyor. Pardon, hafta sonu değil. Inori'nin alındığını şeyden, Twitter'dan görüyorum. E-Spor'undan, senin sayfandan görüyorum. Sana yazıyorum zaten, hatırlıyorsundur. Çok komik bir olay değil mi? Adam sözleşme imzalamış uçakta falan, böyle uçak bileti falan kesilmiş. E-Spor'undan görüyorum Twitter'dan. Krev Inori'yi aldı diye. Ben şey diyorum. Hani herhalde Chris hype olsun diye vesaire paylaştı falan diye düşünüyorum. İnanmıyorum da başta. 2-3 saat geçiyor. Scrim'de balkonda şey konuşuluyor. Inori'yi HVA alsa ne olurdu? Yani sanırım HVA da istemiş. Tam olarak bilmiyorum.
O dönem, evet, o dönem istemişti aynen.
Ben de şey diye düşündüm. Aa, harbiden gerçek mi lan, aldık mı falan. Sonra sana yazdım zaten direkt, Chris dedim hani kaynağın ne falan. Sen direkt bana şeyi attın zaten. Riot database'ini attın sözleşmelerin. Dedim yani.
Aynen. Halka açık zaten yani. Orada sözleşme imzalandığı görünüyor.
Evet, aynen. Ben
Abi <laughs> bunun gözünde şimdi şöyle oluyor. Diyor ki üzüldüm diyor, benden habersiz böyle sabah bir uyandım gördüm diyor. Tamam da bunu bu kadar neden sorun ettiğini anlamadım yani. Sonuçta bir tane Savage gelmiş. Bir tane de Inori gelsin. Ne zararı var ki? Oradan bir tane daha alalım. Bunun seni üzen noktası ne abi? Her adam alınırken sana söylememize gerek yok ki.
oraya hiç bakmak aklıma gelmemişti.
Ha bu arada Inori'yi almamızın sebebi de şu. Adam işte HVA falan. Bu e-spor ortamı şöyle abi. Bir oyuncu bir oyuncu alacaksa öncesinde kesin duyuluyor. Ben nasıl Hades'in Fenerbahçe'ye gideceğini alakam yok, tamam mı, e-spor şeyiyle. Ben yayın yapıyorum ama bir şekilde kulağıma geliyor. Hades'in Fenerbahçe'ye gitmeden öncesinden böyle bir hafta iki hafta öncesinden falan biliyorum adamın oraya gideceğini. Bu da böyle mesela Inori HVA'ya gidecekmiş diye bir duyum geliyor. Biz de diyoruz ki oyuncular olarak kaptırmayalım amına koyayım şimdi Inori gelip Rengar'la götümüzü sikmesin falan diyorum böyle.
Kaptırmayalım.
Takım sahibi de şey diyor. Lan acaba HVA'ya gidip bizi orada siker mi? Savage'den iyi midir falan filan diye. Takım sahibi de artık böyle o kadar zor durumda ki şeyde ligden düşecek adam basıyor parayı, ikisini de alıyor. Hani Savage'i alıyor, üstüne bir de gidiyor parayı basıyor, Inori'yi alıyor falan. Çaresizlik. Ama mesela
Sonra Heva Trix'le üçüncü oluyor.
bu kadar çaresizlik arasında mesela takım sahibi sana gelip zaten senin yüzünden o durumda olan bir takım için sana gelip kardeşim sakın üzülme bak yarın uyanınca Twitter'da Inori'yi göreceksin falan diye uyarmasın abi. Zaten Savage'i almış adam.
Sana
Zaten seni atıyor yani adam. Daha neyin uyarısını bekliyorsun?
attın.
Şok geçirdim yani. Adam takımda artık falan. Bana hiç söylenmedi. Ona da sinirlendim.
Ya neyin şokunu geçiriyorsun abi? Savage gelmiş zaten öncesinde. Seni zaten atıyoruz abi. Neyin şokunu geçiriyorsun ya da?
O sırada kanun olayı da vardı zaten. İkisine de sinirlendim. Sonra şey oldu. Ben sinirlenince bu sefer tepki verdim takım sahibine. Dedim ki bundan sonra eğer beni oynatmak istiyorsan dedim.
Bana para ver dedi işte.
Yani şu an benim psikolojimin mentalite olarak çok kötüdeyim. Bu oyunu oynamamın iki amacı var dedim. Birincisi zevk. İkincisi zevk alırken para kazanıyoruz ve güzel paralar kazanıyoruz. Bu dedim. Eğer sen bana karşı tutumunla benim oyun zevkimi düşürürsen otomatikman parayı arttırman lazım dedim. Yani bu dengeyi sağlamak için, balansı sağlamak için yani.
<laughs> Aa, ne alaka anlamıyorum ya.
Sonra bu arada istediğim para da böyle çok oha bir para değil. Söylediğim miktarında sorun değil benim için. 5000 lira 5000 lira. 5000 lira
Oha amına koyayım. Çok oha değilmiş gerçekten. İki tane maça çıkacaksın lan.
3 hafta boyunca ekstra sözleşmenin dışında
Oha, adamlar kaç ay çalışıyor 5 milyar için.
Oğlum saçmalama, oha falan değil amına koyayım. Ne olacak lan Mojito'yum ben. Adam dünyanın en iyi jungle. İki tane 5 10 bin TL vermesi lazımdı takım sahibine. Adam dünyanın en iyi ormancısı lan. Ne diyorsun, ne oha falan. Şey peanut oğlum adam.
5000 lira da takım relegate olmazsa bir ekstra daha alıyorum.
Ya 5000 iki tane maça çıkmak için alıyorsun. Bir de relegate olmazsak 5000 alıyorsun. 15.000 TL bir sezonda kazanıyorlar lan o parayı.
Oğlum çok fazla lan.
Oy.
Oha falan değil lütfen. Peanut. Peanut oğlum adam.
Ondan sonra şey oldu. Takım sahibine dedim kadrolar kilitlenene kadar sen düşün.
Çok fazla lan bu arada. What the fuck?
Pazartesi konuşuluyor bu konu. Kadrolar kilitlenene kadar sen düşün dedim. Ona göre bana söylersin dedim. Tamam falan dedi. Çarşamba günü saat 4'te kilitleniyordu yanlış hatırlamıyorsam. Kadrolar kilitlendi. Takım sahibi bana hiçbir şey yazmadı. Ben de sandım ki yani Savage'de oynayacaklar. Benim istediğim para veya benim oynayış tarzımı artık
Ha bu arada takım sahibi olayı hatırlıyorum böyle. Takım sahibi deli gibi sinirliydi, tamam mı? Takım sahibi olduğunuzu düşünün. Tüm chatten rica ediyorum. Takım sahibisiniz. Takımınız ligden düşüyor. Takım sahibi olmak şu demek abi. Bir tane takım kuruyorsunuz. Parayı basıyorsunuz. Yatırım gibi düşünün. Bebek büyütüyormuş gibi. Adam şu an şöyle şu kafada takım sahipleri. E-spor ileride futbol gibi çok büyüyen bir sektör olacak. Ben şimdiden buradan yerimi kapayım, kulübümü oluşturayım. 5-10 yıl sonra buraya bir verdiğim parayı 10 olarak geri alacağım kafasında takım sahipleri. Adam bu kadar yıl kref 3-4 yıl yatırmış parayı.
Ve seneye stage de açılıyor.
Ha seneye şey olacak, düşmemesi lazım.
Düşmemesi lazım adamın. Franchise'a dönüyor.
Çaresizlik içinde sen bu adamdan gidip oynamak için 5000 TL 5000 TL para istiyorsun. Bir de relegate olmazsa bir 5000 daha istiyorsun. Bu çok para. Mesela şu an ben biliyorum abi, stage var. Bu sene ortalama bir oyuncu senin değerinde bir oyuncu mesela bir yılda Şöyle nasıl diyeyim, 40-50 arası bir şey kazandığını biliyorum, tamam mı? Senin iki tane maça çıkmak için oha değil dediğin 5000 aslında çok büyük para. Takım sahibi de sana o kadar çok sinirlenmişti ki o gün. Böyle direkt çaresizlikten sana hiçbir şey demedi. Ama normalde mesela sana deli gibi sinirlenmişti. Çok kızgındı. Çok kızgındı yani.
Bilmiyorlar diye düşündüm. Cuma günü Inari'yi almaya gitti havalimanına. Geldi geri. Ben Gökhan'la konuşuyordum o sırada salonda. Bir anda yanımıza oturdu, şey dedi. Ben birine sormadan bir şey yaptım dedi takım sahibi. Benim hakkımda olduğunu anladım. Ne yaptın abi dedim. Sana sormadan seni yanlışlıkla ilk 5'e yazdım dedi şey için. Hafta sonunki maçlar için. <laughs> Ben de şey dedim, hani yanlışlıkla nasıl oluyor? Bir insan yanlışlıkla nasıl mail atabilir Riot'a ya da
Ya yanlışlıkla değil. Adam gidip seni oynatmak zorundayız, sana muhtacız diyemiyor Mojito'ya burada. Diyor ki yanlışlıkla yazdım diyor. Normalde kadrolar kilitlendiği için Savage'i oynatamıyoruz. Ama takım sahibi de gidip Mojito'ya bak kardeşim sana muhtacız, bu hafta da gel oyna diyemediği için yanlışlıkla yazdım diyor.
yanlışlıkla nasıl kadroyu değiştirmez hani. Takım sahibisin ve relegate olma durumun var, anladın mı? Ben buna da sinirlendim. Ben hiçbir scrim'de oynamamışım o hafta. Takım hakkında bir bilgim yok. Çünkü ben tek başıma solo queue atıyordum.
Full,
Onların oynadığı scrim'i falan da izlemiyordum.
full Savage oynadı zaten, değil mi?
Evet, tüm scrim'leri Savage oynadı. Sonra
Abi şimdi bu da bana saçma geliyor. Sen Crew'de 1,5-2 yıldır oynuyorsun. Bir hafta antrenman yapmadım diye burada gelip takım hakkında hiçbir bilgim yok falan diyemezsin ya. Savage <laughs> gelmeden önceki hafta beraber oynuyorduk sonuçta. Takım hakkında bilgin var. Ve 3-4 gün antrenman yapmadın diye yani şöyle oluyor. Pazar günü maç var mesela. Pazartesi maç var. Salı tatil. Çarşamba, perşembe, cuma antrenman yapılıyor. Cumartesi bir daha maç var abi. Şimdi sen 3 gün antrenman yapmadın diye takım hakkında hiçbir bilgim yoktu bilmem ne falan demesi dünyanın en saçma şeyi bir kere.
direkt bunu söyledim zaten. Hiçbir